Değerli misafirlerimiz, fuar alanı girişinde bulunan değerli, değerli misafirlerimiz, Batmanlı yazar Ekim standından beklenmektesin. Batmanlı Yazarlar standında yazarlarımızdan Meryem Avcı hanımefendi kitap.
Bir ilin gelişimi açısından, özellikle de kültürel gelişimi açısından e, fuarların açılması çok önemlidir. Bu hususta e, kitap fuarlarının açılmasını önemsiyoruz. E, bu yıl e, ilimizde e, üçüncüsü açılmıştı. Biz de bu düşüncelerle e, bugün e, kitap fuarını ziyaret ettik. E, kitap fuarı ziyaretimizde hem yazarlarla hem de yayın evi sahipleriyle bir görüşmemiz oldu. Kendileriyle hasbihal ettik. Ee, özellikle bu Bir on gündür devam eden, yarın da sonlanacak olan e, kitap fuarı ile alakalı değerlendirmelerini aldık. Gerçekten e, bu seneki kitap fuarına gösterilen ilgiden çok memnundurlar. E, öğrencilerin e, bayağı geldiğini, e, vatandaşların bayağı ilgi gösterdiğini söylediler. Doğrusu hem vatandaşlarımızın hem de öğrenci kardeşlerimizin e, kitap fuarına ilgi göstermiş olması bizleri sevindirmiştir. Çünkü e, bir dediğimiz üzere özellikle gelişim açısından e, kitap fuarlarının önemsenmesi çok önemlidir. Bu manada e, bu düşüncenin, bu şuurun oluşması bizleri e, mutlu etmekte. Özellikle e, okumayla alakalı e, şu anda bizim mevcut durumda e, sıkıntılarımızın olduğunu biliyoruz. Genel itibariyle e, okumayan bir toplum olmuşuz. Bu tür kitap fuarlarıyla okumayla aramızın daha iyi olabilmesini e, sağlayacak e, bu tarz çalışmalar önemlidir. Dolayısıyla özellikle e, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ilk emri olan okuyu kendi hayatımıza uygulama adına bu tarz e, çalışmalara e, önem veriyoruz. Bizler de e, daha önce de özellikle ilimizdeki kitap okuma oranlarının artırılması adına çalışmalar yapmıştık. E, bir müddet önce e, kitap okumaya yönelik farkındalık oluşturma adına bir proje başlatmıştık. Bu projemiz kapsamında çeşitli ziyaretler yapmış ve bu ziyaretler neticesinde de elde ettiğimiz verileri bir rapor haline getirip kamuoyuyla paylaşmıştık. Özellikle bu e, bu manadaki bu çalışmalarımızdaki e, hedefimiz e, ilimizdeki okuma oranlarını artırmaktı. E, hamdolsun son zamanlarda yapılan çalışmaları görüyoruz. E, kitap fuarlarına gösterilen ilgi görüyoruz. Bu da e, ilimizdeki okuma oranlarının e, eskiye nazaran daha üst seviyelerde olduğunu gösteriyor. Elbette bu da olumlu gelişmelerdir. Bizler de e, özellikle e, ilimizdeki e, vatandaşlarımızın, özellikle de gençlerimizin kitap okuma oranlarının artırılması adına çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda yapılacak çalışmalara da katkı sunmaya devam edeceğiz. Çünkü dediğim üzere özellikle bir memleketin gelişimi için, bir memleketin kültürel açıdan, eğitim açısından gelişimi için bu tarz çalışmalar önemlidir. İnşallah bizler de bu tarz çalışmalara katkı sunmaya, destek vermeye devam edeceğiz.